Bir gün bir serçe Allah'a küsmüştü. Günler geçiyordu ve serçe Rabbine bir şey demiyor, onunla konuşmuyordu. İçine kapanmış, derin bir hüzne boğulmuştu. Melekler merakla Allah'a serçeyi soruyorlardı ve her defasında Allah meleklere o gelecek diye cevap veriyordu. Çünkü onun sesini duyacak tek varlık benim ve onun minik kalbindeki derdini anlayacak olan da yalnız benim diyordu. Bir zaman sonra serçe, kalbi hüzün, gözü yaşla dolu bir halde bir ağacın dalına kondu. Hiçbir şey söylemiyordu. Öyle sessiz sessiz bekliyordu. Allah serçeye seslendi. Söyle bana, canını sıkan ve kalbini hüzne boğan derdin nedir? Melekler serçe ne söyleyecek diye ona bakıyordu. Serçe mahzun ve biraz da sitemli ses tonuyla, küçük bir yuvam vardı. Yorulduğumda dinlendiğim, üşüdüğümde sığındığım, kimseyi rahatsız etmiyordum ve kocaman dünyada ufacık bir yerdi. Kimsenin yerini dar etmiyordu. Sen onu da bana çok gördün. Neydi o zamansız fırtına? Esip yıktı yuvamı ve beni yuvasız bıraktı. Artık konuşamadı serçe. Sözleri boğazında düğümlendi. Sessizlik Arş-ı Rahman'da yankılanıyordu ve melekler başlarını eğmiş, Allah'ın vereceği cevabı bekliyordu. Allah, ey serçe, sen benim kulum değil misin? Elbette kulunum Allah'ım. Öyleyse niye benim yapıp ettiklerime razı olmuyorsun da bilmediğin bir şeyi sorguluyorsun? Serçe boynunu bükmüştü. Yüce Allah şöyle seslendi. Ben size demedim mi? Sizin hayır bildiğinizde şer, şer bildiğinizde hayır olabilir diye. Serçe suçluluk içinde başını eğiyordu. Sonra cevap verdi. Dedin Allah'ım.
O halde neden hikmetimi bilmediğin şeyleri sorguluyorsun? Serçe hiçbir şey söylemedi. Mutlaka yuvasının yıkılışında bir hikmet vardı. Ama neydi o? Yüce Allah meleklerin de serçenin de merak ettiği o hikmeti açıkladı. Sen o yuvanda dinlenirken seni avlamak isteyen bir yılan yuvana doğru geliyordu. Seni yılandan korumak için fırtınaya emrettim, yuvanı yıksın diye. Böylece sen oradan uzaklaşarak yılandan kurtuldun. Nice belalar var ki muhabbetimle senden uzaklaştırdım. Oysa sen kuşatıcı muhabbetimi görmüyor, geçici belalardan dolayı bana düşman oluyorsun. Her birimizin başına çeşitli sıkıntı ve felaketler gelebilir. Bunların sebepleri üzerinde düşünmek, kendi hatamız varsa onu bir daha tekrar etmemek ilk görevimiz. Asla doğru olmayan bir şey daha var. O da uğranılan felaketten sonra ümitsizliğe kapılmak. Kadere ve Allah'a küsmek. Bu tavır insanı kötümserliğe ve pasifliğe sürükler. Savaş size farz kılındı. Gerçi o size hoş gelmez. Olabilir ki siz bir şeyden hoşlanmazsınız. Oysa ki o sizin için bir hayırdır. Yine olabilir ki siz bir şeyi seversiniz. Oysa ki o sizin için bir kötülüktür. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Allah kulundan vazgeçer mi hiç? Zinnuni Mısri'nin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir gün elbiselerimi yıkamak için Nil Nehri'nin kenarına gitmiştim. Nehrin kenarında dururken bir de baktım ki görülmemiş şekilde büyük bir akrep bana doğru geliyordu. Çok korkmuştum. Beni onun şerrinden koruması için Cenab-ı Hakk'a sığındım. Akrep nehre geldiğinde sudan büyük bir kurbağa çıkıp akrebe doğru geldi. Akrep kurbağanın sırtına binip suyun üzerinde yüzüp gittiler. Bu bana çok şaşırtıcı gelmişti. Ben de onları nehrin kenarında takip ettim. Nehrin karşı yakasına geçtiklerinde akrep kurbağayı bırakıp dalları büyük, gölgesi çok olan bir ağacın yanına gitti. Bir de baktım ki ağacın altında Allah'a asi bir genç mışıl mışıl uyuyor.
Kendi kendime la havle ve la kuvvete illa billah. Bu akrep nehrin ötesinden buraya kadar bu genci sokmak için mi geldi dedim. Ve içimden akrep gence yaklaştığı zaman hemen akrebi öldürmeye karar verdim. Akrebe yakın bir yerde durdum. Bir de baktım ki karşıdan büyük bir yılan genci öldürmek için gence doğru geliyor. Bu sırada akrep yılanın üzerine doğru hücum etti ve başını sokmaya başladı. Akrep yılanın ölmesine kadar başını sokmaya devam etti. Yılan öldükten sonra akrep nehre döndü. Kurbağa da onu orada bekliyordu. Akrep tekrar kurbağaya binip nehrin öte yakasına geçti. Ben de arkalarında baka kaldım. Sonra gencin yanına geldim. O hala uyuyordu. Akabinde başucunda kendi kendime şöyle dedim. Ey uyuyan genç! Allah seni sen fark etmesen de karanlığın içindeki her türlü kötülükten korur. Sen uyusan bile Allah uyumaz. O kullarına çok merhametlidir. Genç benim bu sözlerim üzerine uyandı ve başından geçen olayları kendisine anlattım. Genç hemen tövbe etti. Bütün yapmış olduğu kötü davranışlardan vazgeçip iyilerden oldu ve ölünceye kadar da hayatı böyle devam etti. Allah ona rahmet etsin. Hatemi Asam Hazretleri sohbetini hiç kaçırmayan cemaatine şöyle bir soru sormuş. Demiş ki, uzun zamandır beni dinliyorsunuz. Ne öğrendiniz benden? Anlatın bakayım. Anlatmışlar anladıklarını. Maneviyat büyüğü mühimsememiş anlattıklarını. Demiş ki, siz benden asıl mühim olanı öğrenmemişsiniz. Benden sadece şu iki şeyi öğrenseniz yetip de artardı bile. Birincisi, kendinizde olana kanaat etmeniz. İkincisi de başkasında olana haset etmemeniz. Hatemi Asam ilave etmiş. İşte benim size anlattıklarımın özeti budur. Kendinizde olana kanaat edeceksiniz. Başkasında olana da haset etmeyeceksiniz. Siz böyle bir teslimiyet içinde olur da Allah'ın kendiniz ve başkaları hakkındaki takdirine böyle gönülden razı olursanız, bilin ki Allah da sizden razı olur. Bunu sakın unutmayın.
Hazreti Musa aleyhisselam Tur Dağı'ndaki duasında der ki, Rabbim sen kulundan ne zaman razı olursun? Gelen cevap çok açık. Kulum benden ne zaman razı olursa.
Kulum benden kulum ne zaman razı olursa.
Bir gün bir serçe Allah'a küsmüştü. Günler geçiyordu ve serçe Rabbine bir şey demiyor, onunla konuşmuyor.